Yeah. Ini bisa jadi siapa saja, namun tak kusangka malah kau yang hadir. Jika memang benar ini yang terjadi, mendekatlah.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dedemle ilk defa video çekiyoruz. Merhaba dede de.
Merhaba arkadaşlar. Torunumla video çekiyoruz.
Önce... Aa, sen başlıyormuşsun ya.
Ben başlayacağım.
Ha, ben o olayım, sen X ol, hadi başla.
Tamam hadi. Tamam.
X'in hadi başla.
Tamam.
Hadi. Hayır, buraya basacaksın. Beni yenmeye çalışacaksın. Hadi. Bas. Benim önümü kesmeye çalışacaksın. Böyle burayı doldurursan kazanıyorsun. Ne oldu? Reklam geldi. Dur.
Evet.
Tamam. Şimdi ben başlayayım, sen. Bak burada göstersen başladı. Beni yenmeye çalışacaksın. Hadi. Hadi yenersin ya. Bence yeneceksin. Ne?
<laughs>
Arkadaşlar dedem yani. Bir de bu videoya 30.000 like atsın.
1-0.
Bak burada dede ne yapıyor? Kral tacı X. Hadi bir daha oynayacağız arkadaşlar.
Kim oynuyor?
Sen bilirsin.
Ben mi oynayacağım?
Evet ben. Ben. Hadi. Vur. Yes. 2-2. Heh. Bak burada da göster.
Evet, sen kazandın.
Arkadaşlar ben kazandım. 1-1 oldu. Şimdi ben. Sen. 1-1 oldu arkadaşlar, değil mi dede?
Evet.
Bakalım bakalım. Bak dedi. Biraz konuşsan dedi.
Evet, şu an 1-1 berabereyiz. <clears throat> 2-1.
Arkadaşlar ben kazandım. Şimdi
Şu an 2-1.
evet 2-1.
Sıra bende mi?
Evet sen.
Evet.
Ama ben de. Ne yaptın ya? Bir daha ben, sen bas bir.
Tamam hadi.
Bir daha.
Yok yok artık.
Dur bir daha sen bas dedi.
He.
Şimdi ben.
Tamam.
Hı.
Tamam.
Sen bas.
Yine reklam.
Berabere bak el var.
Beraber mi?
Evet. Yani ben sen bak burada böyle gösteriyor, burası kapanmış.
Sıra sende.
Yaparım. <gasps> Anne onu görmedim dede.
2-1 olduk. Tamam.
Arkadaşlar başladık.
Hadi başlayalım.
Başlayalım.
Şu an durum 3-1.
3-1 evet ben başladım. Sen. Arkadaşlar iyi gidiyoruz değil mi dede?
Evet.
Ya of yine berabere başlasın.
Yine berabere.
Dede like atın desene. Bu video 500 bin like atın desene. Dede bu video 500 bin like atın desene.
Evet, tamam. Arkadaşlar ilk defa torunumla
Ya 500 bin like atın desene.
video çekiyoruz. Onun için bolca like bekliyoruz.
Ben söyleyeyim sen. Ana ya of.
4-1. Ben 4, sen 1.
Diğer okey oyunlarında ne kadar sürede karşına bir reklam çıkıyor?
Her 3 dakikada bir reklam çıkıyor.
Ama çok reklam çıkıyor.
Bu sefer çıkmayacak, bir kere çıktı. Şimdi dede gel.
Hadi bakalım, sıra sende.
Evet ben.
Sıra sende. Şimdi
Ya of ya dede sen. Ya.
ama bu yanlış şey yapıyor sayıları. 4-2. Kim 4, kim 2? Hangimiz 4?
Sen bu taraftaydın ya, bu tarafa geçmiş diyor, öyle oluyor ondan.
He. Ondan mı? Hadi bakalım başla.
Başladım. Ben yaptım. 3 4.
4. Evet. 3 4.
Hayır sen 5'sin. Ben 3'üm.
5 mi?
Ben 2'yim. Arkadaşlar ben 2'yim dedim 5.
Hayır. Sen 3, ben 4.
Hı. Gözünden bir şey kaçırdın. Yes. Aa sen 5'sin.
O sen aslında sen 5 oldun.
Hı. Arkadaşlar devam ediyoruz. Başlayalım dedi. Hı. Ben şimdi video bir şey yapma. Aa, çok uzun oldu video.
Çok uzun oldu diye. Yeter o zaman bitirek.
Hayır sen demiyor, ben diyorum. Dur bekle birlikte şu reklamına geçecek.
He.
Arkadaşlar şu reklamını geçecek video bitireceğiz. Bekleyin. Önce ben diyeceğim. Bay bay arkadaşlar. Dede bay bay de.
Görüşmek
Bu video 30 bin like gelirse bu tarz videolarda sık gelir. Bay bay.